Merhabalar, ben Emek Yem Teknik Destek ekibinden veteriner hekim Hüseyin Şekerci. Bugün Ankara ili Gölbaşı ilçesinde bulunan Kenanoğulları Süt Çiftliği'nin misafiriyiz. İşletme ortağı ve e, sorumlusu e, zooteknist Emre Bey ile birlikteyiz. E, merhabalar Emre Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. E, sizden kısaca iş, kendiniz ve işletme hakkında bilgi alabilir miyiz?
Tabii ki. Ee, ben Mehmet Emre Terzi. Ankara Üniversitesi Ziraat Fakültesi Zootekni bölümünden iki bin on dört yılında mezun oldum. Mezun olduktan sonra bir dört yıl yem sektöründe sahada çalıştım Ankara bölgesinde. Ee, dört yıldan sonra iki bin on dokuz yılında işletmeyi satın aldık. Ee, satın aldıktan sonra hayvanları koyup işletmeyi faaliyete geçirdik. Ee, işletmemizde şu an robot sağım yapmaktayız. Ee, robot sağımla beraber işletmeyi yürütmekteyiz.
Robotik sağım yapan bir işletme olarak robottan maksimum performansı alabilmek için e, işletmede hangi yemi kullanıyorsunuz?
Biz şu an Yıldırım Süt Yemini kullanıyoruz işletmemizde.
Neden bu yemi tercih ettiniz?
Biz e, robot sağıma geçerken robota uygun besleme yapabileceğimiz bir yem seçme kararına vardık. Burada yaptığımız araştırmalarda bu süreçte emek yemle tanıştık. Emek yemi seçmemizdeki sebeplerden birisi robot beslemesinde bireysel besleme yaptığımızdan dolayı hayvanın ağzından girecek e, yemin hayvanın bütün ihtiyacını karşılaması gereken bir durumdu. Çünkü biz burada yeni doğum yapan hayvanlarda e, pike çıkmak için hızlı besleme ve ihtiyaçları çok yüksek olduğundan kaynaklı e, pike çıkarmamız için hayvanları e, yıldırım yemi gibi bir ürüne ihtiyacımız vardı. Burada e, yıldırım yeminin en önemli özelliklerinden birisi de pike çıkma dönemindeki içindeki ham maddelerin yeterliliği, sindirilebilirliği e, ve içindeki yem katkı malzemelerinin ihtiyacımızı karşılamasından dolayı en büyük tercih etmemizden sebeplerinden birisi oldu. E, ondan dolayı memnuniyet sağladık yemden ve ona karar verdik.
Peki Emek Yem tek, Teknik Destek ekibi ne gibi yarar sağladı size?
E, bize en önemlisi güven noktasında bize güveni sağladılar. E, teknik destek ekibinin zaten tecrübeli olması ve bize kolay ve hızlı bir şekilde geri dönüş yapmaları e, çok büyük katkı sağlamıştır bu noktada. Ve bizim taleplerimizi her türlü şekilde karşıladılar. O konuda e, ikna ettiler bizi.
Peki Emre Bey, Emek Yem'den memnun musunuz? Üreticilerimize tavsiye eder misiniz?
Ee, ben yemden memnunum. Ee, üreticilerin de memnun olmasını istiyorsa Emek Yem'i tercih etmelerini tabii ki isterim. Biz memnuniyet yaşıyoruz kesinlikle.
Teşekkür ederiz Emre Bey. Sağ olun, bizi misafir ettiniz.
Ne demek?
Sevgili üreticiler, kaliteli ve besleyici yemlerimizle hayvanlarınızın sağlığını ve verimliliği desteklemek için çalışıyoruz. Emek Yem ailesi olarak üreticinin daima yanındayız.